Neyi?
Sıfır duruyor.
Cihazı mı? O cihazı yeniden şey diyorlar. Zaten parasını çıkartıyorlar.
Ya ama bir şey ne anladım kafamdan da o hiçbir şey yaramaz. Çünkü televizyonlara şey diyorlar değil mi?
Artık cihazı otomatik şey diyorlar. Artık o iş bitti.
Televizyona geliyor.
Tabii. Şifre veriyorlar.
Halıcı burada da.
Alıcıdan gıttık mı var?
Yok ucuz olan herhalde belediye karşı. Şey, daha bakalım.
He. Yani
O zaman
duymuyorum ki seni.
Çıbık diyor.
Çubuk ne çubuğu?
Bağ çubuğu.
Ha. Mezar taşı.
Olabilir. Perdeler hacer mi eski mi?
Yeni görmüyor musun? Yeni perdeci o.
Sen buraya bakasın mı? Perdeler yeni değil
Yeni.
mi? Bunlar da değişik değişik var. Şey, güneş perdesi. Ondan sonra böyle fon, normal biraz da kalitelisinden yani o perdelerin iki odasını öyle şey diyeceğim.
Fon da dikiliyor.
Ne kadar olur?
Fon da dikiliyor. Dikilsin bir ona göre bakarız.
Bunlar olmaz. Bak.
Bunlar düz.
Yani 2 milyara var mı?
Yok.
Var mı?
Parçalar varmaz.
Parçayı demiyorum ben.
Normal mi?
Fonun eli. İki.
İstersen gel bak beğen ona göre hesap edelim.
Gel bir bakalım hele.
Buyur.
Gel girelim. Nereye?
Buyurun geçin geçin.
Geç.
Sen nerede?
Sen ne yapıyorsun? Yani o buraya durursa burada tabii.
He.
Geç tabii.
Bunlar çok güzelmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede?
Hangisi?
Bak teyze bunlar kampanyada şu anda.
Hangisi? Ya ben fonlara bakıyorum.
Bak fonlar var,
Fon dediğin hangisi anne senin?
Şunlar.
uygunu var.
Vallahi anne nasıl da sevkini biliyorum.
Niye?
Güzel şeyi de buluyorum ben.
Bak hele.
Şu da güzelmiş yalnız.
Şunlar ne kadar kuzum?
O nevresim.
Ama bak ben koltuğum pembe. Almadım mavi çarşıda. Ben ona rengine göre almam lazım değil mi?
Şu renk değil mi? Şu renk değil mi?
He o renk şu renk.
Koltuk şu rengine göre.
Tamam. Bak şöyle teyze senin yapacağımız fon. Şuradan beğeneceğim.
Ama o pek koyu değil mi? Ha.
Her rengi var.
He.
Mesela şu.
Tamam.
O olur mu?
Aynı renk değil
Bunun metre
Öyle değil o.
mi?
Yok.
Koltukla aynı değil mi?
Lan öyle değil o.
kardeşim arkaya koydum.
O renk değil.
Şimdi mesela ölçüleriniz var mı?
Ölçülerimizi ölçtürecek.
Evet.
Ölçtürecek de. Şu perdeler ne kadar?
Şu güzelmiş.
Şunlar.
Onların metresi 40 lira.
40 lira mı?
Şurada perdemiz var kampanyada 18 lira, size 15 lira yardımcı olun.
Ama ben iki odasını böyle güzel olsun diye. Hani fonlu şeyi diğerleri normal olacak.
Evet.
Bak şu ürüne bir baksana şuraya. Şuraya ayırdım ben. Onlar uygun bak, onlar güzel. Ama pahalı istersen 25-30 liradan var.
Şunlar mı? Yok ikisi bayağı kaliteli olsun. Diğerleri normal olsun.
İşte 3 metreden olsa çarpı 2,5 bile olsa 15 metre çarpı 25 liradan sen 370 fon.
Ama bundan bilemiyor ki insan. Açmayınca. İkisi iki odanın fonlu olacak.
4 tane mi?
4 tane.
6 artı 6 12 metre çarpı 80 lira 960
He. Bunlar fonun şey değil mi?
400.
Onların
Onlar bazı.
Bak şurada da var anne. Bak topuzlu.
1500 liraya bile çıkar. Güneşli, fonlu,
Bak hala.
hepsi.
tülü, tabii.
İyi.
Zati.
Heh. O da güzelmiş.
Şunlar da onlar şeyi. Güzel bak. Morlusu var şurada.
O sallama ortalar onlar.
He biliyorum.
Ha yok. Yaptık şunda.
Biliyorum da.
Yapalım, ayarlarız onları.
He.
Heh. Güzelmiş.
Ama bizimki pembe de ben değiştireceğim. Daha getirmedim mağazada.
Evet.
Önce bir
Koltukta pembe kir götürmez. Değiştireyim öyle rengine göre alayım.
Teyze sen gel bak, fonumuz var,
koltuğun rengine baksan da anne.
Şu onu değiştireyim.
tülümüz var.
Mavi çarşısında böyle ayrı olmasın, ona göre şey derim.
He, halısı da aynı olacak.
Hı hı.
Tamam sen düşündüğünde gel yardımcı olurum sana.
Şey kuzum pembe kir götürmez, değiştireyim diyorum rengini.
Sen de işte.
Aldım borcunu ödedim de.
Hı hı.
Mağazada duruyor. Rengini değiştireyim.
Hı hı.
Ona göre alayım diyorum. Ben mesela şöyleyi de severim.
Tamam olur.
Şu da güzelmiş. Bak şu.
O da güzel de şu.
Bu mesela kapalı renk. Şu da çok güzelmiş.
Kırmızı da güzel olmaz mı?
Hani kırmızı? Kırmızı o zaman koltuk da kırmızı olmaz.
O kırmızı olur.
Takım olacak.
Tamam teyze sen düşündüğünde gel
Heh.
He.
yardımcı olur tamam mı?
İyi uygunmuş fiyatı. Hepsi öyle değil mi?
Yardımcı olurum ben sana.
Tamam. Cengiz'in evine göre şey edelim. O yeni evlerden hani.
Heh. Evet.
Gelip ölçüsünü alıyor musunuz?
Alırız teyze alırız.
Tamam kuzum hadi hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Onlar hangisi iyi onlar?
Güzelmiş ha. Bak mesela şunlara bak maşallah. Turanlı.
O, ben öyle sevmem.
Vallahi güzel. Osmanlı tuğrası var.
Ben şu renkten almayı düşünüyorum.
Topuzlu var.
Nuri. Şu renkten almayı düşünüyorum. Koltuğu da değiştireyim rengini. Değil mi?
Bence koltuk güzel de. Bence şu daha iyiymiş ha şu.
Pembe. Ha şu renkten bizim koltuk. Şu renkten.
Zor şu an.
De ben değiştirmeyi düşünüyorum. Hoşuma gitmiyor.
Bravo.
Ha.
Tamam abi.
Zaten adamın yeri yurdu belli. Buradan geliş ederiz.
He.
Bak şu güzelmiş ha.
Buranın adı ne?
Al abla kart vereyim sana.
Ver bakayım. Her yerde perdeci var da bak bura uygun geldi benim işime. Tamam. Heh.
Ver bakayım. Bol kapı ne yok? Bol akar perde değil. Kapı.
Başka?
Bir de hızlı gitmesen olmaz mı? Bir de hızlı gitmesen.
Yetmiyor. Biraz hesaplı biri buranın.
O Turan şeyi hoşuma gitti.
Ne?
Osmanlı Tuğralı kırmızı bir şey. Onun rengi arıyorum.
Ama kırmızı koltuğun rengi.
Yok, onun rengini de buluruz.
Ha, buluruz. Tamam. Ondan. Adam diyor ya hangi renkten diyorsun?
He işte.
Adı ne şimdi?
Biz buradan nereye doğru gideriz?
Şu karşı evde var.
Karşı?
Şöyle biraz daha
Düt düt. Cep telefonu cep.
Burada bölecek geçiyor.
He. Bu ne lan paletçi gibi?
Burada lokanta gibi bir yer.
He? Kulağıma.
Şu halıcı abi.
Ne?
Şu halıcı herhalde. Bak ha tamam.
Hangisi?
Şu ucuzluktan altında Nuri.
İşporta mı?
Herhalde. Gel.
İşporta ne satıyorlar? Bekle sağa sola iyi bak.
O şeye de girelim ucuzluğa. Haydi.
Bekle sağa sola iyi bak.
Bak bak bak. Çocuk gidiyor.
Olsun.
Gel.
100 veya üzeri alışverişinizde 3 taksit diyor.
O halıcı ne olur?
Girelim mi şu ucuzluğa?
Ha, gireceğim. O önce halıcıya varalım. Ha, o halıcıya ucuz diyorlar.
Halı mı ucuz?
Ne?
Yastıklar?
Yapsana sorar.
Bekle de. Bekle bekle.
Oldu.
Bekle be.
Bura ucuzluk değil mi? Buradan ben çaydanlık aldım.
Gireceğiz oraya gireceğiz. Bekle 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 bekle. Bekle bir. Bir dakika bir bekle bir.
Bekliyorum ya.
Hangisine gireceksin?
Şura.
Alıcıya mı?
He.
Bekle.
Doldu mu?
Yok.
Doldu mu da?
Onu alsın da.
İyi, şuralar çıktı şimdi. Hoşumuza geçiyor. Şuralar ne kadar soğuk olur. Bak hele.
He.
Şu yukarıya çıksana.
Nereler?
Ta kaçıncı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. kat.
Güzel. İyiymiş.